Geldiniz. Bugün yüz elli sekiz liralık bir kasamız var arkadaşlar. yüz elli sekiz lirayla başlıyoruz. Hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Sweet Bonanza videoları genellikle uzun sürdüğü için bekletmeyeceğim. Hızlı bir oyun olacak. <clears throat> Rulet oynayacaktım arkadaşlar. Baktım Sweet Bonanza videom bir önceki attığım güzel etkileşim sağladı. İlgi gördü daha doğrusu. Dedim bir Sweet Bonanza videosu daha neden olmasın derken erken veda edeceğiz herhalde. Hiçbir şey vermedi. Ver oğlum. Boş. Üzüm. Güzel. Karpuz ver. Karpuz da ver. Oo güzel. Hadi oğlum kurtar bizi. beş free spin verdi arkadaşlar. Bu beş free spinden bir şey çıktı çıktı. Çıkamadı, erken veda edeceğiz. Bu arada arkadaşlar YouTube'da gezinirken yani böyle çok yüksek kasalarla başlayan videolar çok Sweet Bonanza'da. Yani düşük kasayla başlayan videolar yok piyasada açıkçası. Ben de dedim bir düşük kasayla Sweet Bonanza'da ne kadar kazanabiliriz en fazla. Onunla alakalı bir oyun olsun istedim. Onun için rulet videosu çekmedim. Yani güzel, yüz elli lira aynı kasa tekrar aldık arkadaşlar. Dediğim gibi yani bu tarz videoları düşük kasalarla çekiyorum. Hem iz-, sizin açınızdan izlemesi keyifli olsun. Hem de düşük kasalardan güzel tutarlar elde edince bizim için de moral verici oluyor tabii ki. yirmi bir. Yalnız arkadaşlar bu tarz videolar, e, gelmesini isterseniz yorum kısmına muhakkak belirtin. Ver oğlum üzüm. Muz da ver. Derken erken bitti. Dediğim gibi yorum kısmına muhakkak belirtin arkadaşlar ne tarz, e, videoları çekmemi istediğiniz, istediğinizi. Yani düşük kasa genellikle giriyorum. Sweet Bonanza olur, farklı slot oyunları olabilir. E, tekrar rulet, yoğun ilgi varsa rulet de çekebilirim. Onları belirtin, elimden geldiği kadar sizin izleyebileceğiniz, keyif alacağınız videoları ve açıklarını yakalamaya çalışarak daha doğrusu size göstermeye çalışacağım. Tabi açıkları derken rulet, ee, Sweet Bonanza'yı kastetmiyorum arkadaşlar. Sweet Bonanza biliyorsunuz bu, bu tarz slot oyunlarında açık yoktur. Genellikle her zaman kasa kazanır. Biz de bir umut yüz elli lirayla girdik. Bakalım, imkansız değil. Belki başkalarını dürter, bize verir. Hiç belli olmaz. Derken ver oğlum. Üzüm de ver. Güzel. Ver muz.
Genellikle yüksek X'leri hep böyle şeyde veriyor. E, az patlayınca veriyor şekerleri. Böyle bir ara altmış yetmiş patlattım. Muz ver oğlum. Çok iyi. Üzüm de ver. Ulan geliyor mu yoksa? Ha siktir, erken bitti. Dediğim gibi altmış yetmiş patlattığım şekerler oluyor. Onlar da böyle ne bileyim beş veriyor. İşte onu geçmiyor. Ama böyle bir liradan patlayan şekerlerde otuz x, elli x gönderiyor. Yani bu da iyi bir dürtme yolu olsa gerek bu oyunun. Şöyle <clears throat> üç yüz liralık aldık arkadaşlar. Ne kadar kazanırsam o kadar alacağım. yüz yüz sıkıcı bir video haline getirmeyeceğim bunu. Ver oğlum, güzel başla. Oo, elma da verdi. Süper. Hadi oğlum, şaka mı lan bu? Geliyor herhalde. Muz da ver oğlum. Şeftali. Of, bir de muz. Güzel. Karpuz gönder. Üf be. Ulan iyi aldık buradan. Harbiden iyi aldık. Bir de free spin aldık. İlaç gibi oldu. Harbiden ilaç gibi oldu arkadaşlar. Muz da ver. Ver oğlum. Erken bittim be. bin üç yüz elli sekiz aldık. Süper aldık arkadaşlar. Üzüm. Arkadaşlar oyun herhalde döndü. Bu oyun böyle döndüğü zaman ilk üç beş dakika çok sağlam veriyor. Vermeyince de hiç vermiyor. Onu videoya çekmediğim oyunlarda da gördüm. Ver oğlum, üzüm ver. İşte bu sefer verecek arkadaşlar. Bu sefer verecek, kaçarı yok. Bakın döktürüyor. Şimdiden döktürüyor. Güzel aldık. bin altı yüz lira aldık. Hala da veriyor. Ver oğlum. Ver üzüm de patlı. Ver. Süper. Şeftali ver. Ver lan, az daha ver. Var ya, süper aldık. Hadi oğlum. altı spin, beş spin. Of, güzel. Lan erken bitme işte böyle ya. Arkadaşlar resmen derin nefes alıyorum. Herhalde gelecek. Gelecek, inanıyorum ya. Güzel veriyor. Yani resmen <laughs> oyunun önünü görüyorum şu an. Yani verdiği X'lerle, patladığı şekerlerle resmen şu an hissediyorum yani arkadaşlar. Ver oğlum. Hadi. Muz ver, aradan çıksın. Güzel. Şeftali ver. Ver ver ver. Son bir spin. Son spin. Çok iyi aldık. Harbiden çok iyi aldık. bin sekiz yüz lira. bin sekiz yüz lira. Durmayacağım arkadaşlar. Devam. bin sekiz yüz liralık alıyorum. Oyun vermeye başladı abi. Geri çekilmek yok. Oyun vermeye başladığı zaman bu oyundan kopardın kopardın. Yoksa yüz lira yüz lira yani bir yere kadar git, gider orada tıkanır abi bu oyun. Ver oğlum. Hadi. Hadi formunu bozma. Hadi be oğlum.
Karpuz güzel. Bir de kalp verirsen var ya. Üzüm de ver. Çıksın aradan. Uf. Hadi lan. Çok iyi ya. altı yüz yirmi bir lira aldık. Güzel. Hadi oğlum devam et. Karpuz, üzüm, muz çık aradan. Çık aradan. Güzel. İndir şeftali. Süpersin. Bir de X ver lan. Uf, altmış. Ananı sikeyim, yakaladık be. İşte bu. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Bu. Abi var ya, içime doğdu. İçime içime. Resmen içime doğdu amına koyayım. Süper oldu ya. Ulan yüz liradan ya. yüz elli lira, liradan sekiz bin lira para abi ya. Dile kolay. Oh. Ulan var ya. Resmen aylığımız çıktı. Süper oldu arkadaşlar. Devam etsem mi diye düşünüyorum. Abi geçen oyunda da zaten iki yüzden başlayıp yedi buçukta bırakmıştım. Bunda da yüz elliden başlayıp sekizde bırakmak istemiyorum. Devam edeceğim arkadaşlar. Devam edeceğim. O videoma güzel izlenim sağladınız. Sizin için güzel bir video çıkarmaya çalışacağım. Devam ediyorum. Çok yüksek aldım. Bu sefer ya hero ya mero diyoruz. Hadi oğlum. Hadi çöpe gitmesin. Çöpe gitme. Ver amına koyayım ya. Erittin lan, erittin. Ver oğlum. Üzüm ver. Uf, hadi oğlum. X ver. Lan az daha ver be. Cık. Az daha ver. Yüksek aldık arkadaşlar. beş free spin verdi. İnşallah bir şey çıkacak. Ver üzüm ver. Güzel. Şeftali ver. Hadi oğlum ya. <clears throat> Ver lan. Of, X'ler gidiyor. Muz, şeftali. Ver. Ver oğlum ya. Hiçbir şey vermiyor amına koyayım ya. Cık. Yüksek aldık arkadaşlar. Hiçbir şey vermiyor şimdi de. Görüyor musunuz? Yani iki yüz üç yüz liralık alınca coşan kasa. Hadi lan. Hadi ananı sikeyim. İşte bu be. İşte bu. İşte bu be. Oğlum var ya, içinden geçtik, içinden. Sweet Bonanza'nın içinden geçtik. İçinden geçtik amına koyayım. Ver lan. Ver. Arkadaşlar resmen batıyorduk yani. Hiç riske girmeyeceğim arkadaşlar. Hiç riske girmeyeceğim. on üç bin dört yüz doksan beş lira çok güzel bir kazanç. Instagram adresim yorum kısmında, bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, ben kaçar.